Evet, merhaba sevgili öğrenciler. Ben Altıneller Okullarından matematik öğretmeni Yahya Yaman. Bugün size tekrardan diziler konusuna devam edeceğiz. Şimdi soru olarak bakarsak bir AN dizisi verilmiş bize. Fonksiyon şeklinde, parçalı fonksiyon şeklinde tanımlanmış. AN dediğimiz 2 üzeri n artı 1, n çift ise kullanacağımız fonksiyon. AN dediğimiz 2 üzeri n eksi 1, n tek ise kullanacağımız fonksiyon olarak verilmiş. Soruda bize A9 eksi A7, A8 eksi 4 çarpı A6 şeklindeki ifadenin cevabını istiyor. O zaman biz şunu yapıyoruz. A9'u bulmaya çalışırsak buradan 9 bizim için tek bir sayı olduğundan dolayı şu ifadeyi kullanıyoruz. Yani diyoruz ki 2 üzeri n eksi 1'i kullanacağız. O zaman burası 2 üzeri 9 eksi 1 şeklinde yazacağımız bir ifadeye dönüşüyor. Tek tek şunları düzenlersek A7 dediğimiz 7 de bir tek sayı olduğu için yine aynı fonksiyonu kullanıyoruz. 2 üzeri n eksi 1. Burası 2 üzeri 7 eksi 1 şeklindeki bir ifade oluyor. Aşağılarına geldiğimiz zaman A8 için verilen ifadede 8 bir çift sayı olduğu için yukarıdakini kullanıyoruz. O zaman 2 üzeri 8 artı 1 şeklinde yazıyoruz. A6 için buradan bu 6 da bir çift sayı olduğu için yine yukarıdaki fonksiyonu kullanıyoruz. O zaman 2 üzeri 6 artı 1 şeklinde yazıyoruz. Sonra düzenliyoruz. A9'dan A7'yi çıkartacağımız zaman o zaman 2 üzeri 9 eksi 1'den biz eksi 2 üzeri 7 eksi 1'i çıkartıyoruz. Bölü aşağıya geldiğimizde A8 dediğimiz ifade 2 üzeri 8 artı 1. Buradan da eksi 4 dediğimiz ifadeyi 2'nin karesi şeklinde yazarsak A6 dediğimiz ifade 2 üzeri 6 artı 1 şeklindeki bir ifadeye dönüşecek. Şimdi düzenlemeye geldiğimiz zaman eksi içeri dağıttığımızda burası 2 üzeri 9 eksi 1 eksi 2 üzeri 7 artı 1 şeklindeki bir ifadeye dönüşür. Aşağıyı düzenlersek 2 üzeri 8 artı 1, 2'nin karesiyle 2 üzeri 6'yı çarptığımız zaman eksi 2 üzeri 8 yapacak. Eksi 2'nin karesiyle artı 1'i çarptığımız zaman eksi 2'nin karesi şeklinde bir ifade gelecek. Şu artı 1 ile buradaki eksi 1 birbirini götürecek. Yukarısı o zaman 2 üzeri 9 eksi 2 üzeri 7 şeklindeki bir ifademize dönüşecek. Aşağıya geldiğimizde 2 üzeri 8 ile buradaki 2 üzeri 8 birbirini götürecek. 1 eksi 4'ten burası eksi 3'e dönecek. O zaman yukarıdaki ifademizden 2 üzeri 9 eksi 2 üzeri 7 bölü eksi 3 şeklinde soruyu çözmüş olacağız.
Şimdi diğer sorumuza geldiğimiz zaman daha önce ÖSYM'nin sorduğu sorulardan bir tanesi. Daha önce mod konusu olduğu için bu ifadeyi bu şekilde soruyordu soruyu. Mod ifadesi kalktığı için bunu değiştireceğiz. Aşağıdaki soru tipinde göreceğiz. Şu mod 3 dediğimiz ifade 3'e bölümünden kalan ifadesini söyler. 3'e bölümünden diyor ki kalan 0 ise şunu kullan diyor 2n artı 1'i. 3'e bölümünden kalan 1 ise 2n eksi 1'i kullan. 3'e bölümünden kalan 2 ise n kare eksi n'i kullan. O zaman A10 dediğimiz ifade buradan 3'e bölersem şu 10'u 3'e böldüğümüz zaman kalan 1 olacağı için şu ortadaki ifadeyi 2n eksi 1'i kullanıyoruz. O zaman 2 çarpı 10 eksi 1'den burası A10 dediğimiz ifade 19'a eşit oluyor. Diğerine geldiğimizde A9'u bakarsak buradan 9 3'ün katı olduğu için 3'e bölündüğünde 0 kalanını verecek. O zaman 2n artı 1 kullanacağız. 2n artı 1 dediğimiz 2 çarpı burası o zaman 9 artı 1'den burası 19'a eşit olacak. Sıra geldi A8'e. A8 dediğimiz ifadeden 8'i 3'e böldüğümüzde kalan 2 olduğu için şu ifadeyi kullanmamız gerekiyor. O zaman n kare eksi n de yerine yazmamız lazım. 8'in karesi eksi 8 olacak burası. 8'in karesi burası 64 eksi 8 şeklinde gelecek. Burası da bize neyi verecek? 56'yı verecek. Bize gelelim sorudan. A10'dan topla diyor 19 artı 19 eksi 56 şeklindeki bir ifade. 19 ile 19'u toplarsak 38 yapacak. Burası da o zaman eksi 18'e eşit olacak. Buradan diğer soruya geldiğimiz takdirde şu ifadede az önce bahsettiğim gibi ÖSYM'nin sorduğu soru tipi buydu. Daha sonra bu soruyu nasıl dönüştürülebilir? Bu şekilde şurasını mod yerine n'in yerine 3k, n'in yerine 3k artı 1, n'in yerine 3k artı 2 şeklinde yazdığımız zaman bunların anlamı 3'ün katı olursa bunu kullan, 3'ün katı artı 1 olursa bunu kullan, 3'ün katı artı 2 olursa da bunu kullan anlamında. O zaman A3 dediğimiz ifade 3'ün tam katı olduğu için şurayı kullanmam gerekiyor. 3 çarpı 3 artı 2 olur burası. O zaman 9 artı 2'den burası kime eşit olur? 11'e eşit olur. A4 dediğimiz ifade 4'ü 3'e böldüğümüzde kalan 1 olduğu için ortadaki ifadeyi kullanmam gerekiyor. O zaman diyoruz ki 2 üzeri 4 artı 1 şeklinde yazarsam bu da 2'nin 5. kuvveti. Bu da kime eşit olacak? 32'ye eşit olacak. A5'e geldiğimiz zaman 5'i 3'e böldüğümüzde 2 kalanını verdiği için şu ifadeyi kullanmam gerekir. O zaman n kare eksi 3'ü kullanırsam 5'in karesi eksi 3 şeklinde gelecek. 25'ten 3 çıkartırsam burası kime eşit olacak? 22'ye eşit olacak. Düzenlersek bunu A3 dediğimiz ifadeyi 11 bulduk.
A4 dediğimiz ifadeyi buradan 32 bulduk. O zaman A5 dediğimiz ifadeyi de buradan eksi 22 şeklinde bir ifade bulduk. Burayı da düzenlediğimiz takdirde cevabımız kime eşit olacak? 21'e eşit olacak. Diğer sorumuza geldiğimiz zaman, şimdi bu soruda yorum sorusu olarak dizilerde sorulan sorular, şurayı iyi okuyup anlamamız gerekiyor. N 2'den büyük bir tam sayı olmak üzere asıl sorunun çözülme yeri n'in en büyük asal böleni dediğimiz ifadeyi şu kare içerisinde n şeklinde gösteriyor. Şimdi bir tane AN tanımlamış bize. Eğer bu kare içerisindeki n 10'dan küçük ise 1'e eşit olacağını söylüyor. O zaman kare içerisindeki n 10'dan büyük ise eksi 1'e eşit olacağını söylüyor. Buradaki önemli nokta n'in en büyük asal böleninden bahsediyor. O zaman diyoruz ki şunları biz yazarsak A5, A6, burası A7, burası A8, burası A9, burası A10, burası A11 ve A12'ye kadar olan toplamı soruyor. O zaman geldiğimiz zaman tek yapmamız gereken ifade şu. 5 dediğimizin en büyük asal böleni 5 olduğu için 5 10'dan küçük olduğu için buraya ne yazıyoruz? 1 yazıyoruz. En büyük asal bölen kim? Çünkü burada 5. A6'nın asalları 2 ile 3 olduğu için en büyük 3. 3 yine 10'dan küçük olduğu için bu ifadede yerine 1 yazıyoruz. A7 zaten direkt gözüküyor. 7 dediğimiz 10'dan küçük bir sayı 1 olarak yazıyoruz. A8'in en büyük asal böleni 2'lerden oluştuğu için 2. Yine aynı şekilde 1 yazıyoruz. A9 dediğimiz ifade 3 çarpı 3'ten oluştuğu için 3 asal sayısından geliyor. O da 10'dan küçük olduğu için 1 yazıyoruz. A10 dediğimiz ifade burası 5 çarpı 2'den olduğu için 5 yine aynı şekilde şuradan küçük olduğu için 1 yazıyoruz. Buraya geldiğimizde 11 asal bir sayı, en büyük ortak böleni bu olacak asal olarak, o zaman 10'dan büyük olduğu için eksi 1 yazıyoruz. 12 dediğimiz buradan 2 çarpı 3 bunların asalı, yine aynı şekilde artı 1 yazıyoruz. Şu ifadeler birbirini götürdüğü takdirde geriye elimizde 6 tane 1 kaldığı için cevabımız kime eşit olacak? 6'ya eşit olacak. Bir diğer dizilerin şekilli sorularına geldiğimiz zaman bize aşağıda yukarıdan aşağı doğru sayıları aynı miktarda artan kibrit çöplerinden yapılmış şekiller gösterilmiştir diyor. Şimdi birinci şekil, ikinci şekil ve üçüncü şekil olarak belirlemiş burada. Sorduğu soruya baktığımız zaman soldan sağa doğru olmak üzere şekilleri oluşturan kibrit çöplerinin sayısı bir gerçek sayı dizisinin terimleri olduğuna göre bu dizinin genel terimini soruyor. Bunu bulmak için ilk önce kaç tane kibrit çöpü kullandığına bakmalıyız. Sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane kibrit çöpü burada kullanmış. Aşağıya geldiğimizde zaten burada 5 vardı, 6, 7, 8, 9 tane burada kullanılmış.
Burayı saydığımız zaman 13 tane de burada kullanılmış. O zaman şunu yapıyoruz burada. Kaçar kaçar arttığına bakıyoruz. Dörder dörder artıyorsa eğer basit bir çözüm genel terim için şunu yaparım. 4n olarak belirlerim. Şurası birinci A1 olduğu için şunu tamamlamaya çalışırım. 1 verdiğimde 4 ile 1'i çarptım. 4, 5 olması için buraya ne eklerim? A1 1'e eklediğim zaman 5'i vermiş olur. İkinci şekilde bunu sağlıyor mu sağlamıyor mu diye bakmak zorundayız. O zaman diyoruz ki 2'yi yerine koyduğumuzda 4 ile 2'yi çarptığımızda 8, 1 eklediğimizde 9 olacak. O zaman genel terim 4n artı 1 olacak. Genellikle şekilli sorular daha kolay olan sorular olarak geliyor karşımıza. Diğer sorumuza baktığımız zaman ÖSYM tarafından sorulan soru çeşitlerinden bir tanesi de buydu. AN 2n artı 3 bölü n artı 5 dizisi veriliyor. Buna göre diyor birinci, ikinci, üçüncü ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi bize AN dizisinin üçüncü terimini soruyor. Biz daha önceki konularda öğrendiğimize göre birinci ifadeyi çözersek bize A3'ü soruyor. Bu ne demekti? 3 gördüğümüz, daha doğrusu n gördüğümüz yere neyi yazıyoruz? 3'ü yazıyoruz. O zaman 3'ü yazarsam buraya 3 ile 2'yi çarptım 6, 3 ile topladım 9. 3'ü yazarsam 3 artı 5'ten burası 8. Bu da 9 bölü 8 eşit. O zaman birinci ifadenin doğru olduğunu görüyoruz. Şimdi ikincisine geldiğimiz zaman burada, burası fonksiyonlarda türünden gördüğümüz sorularla aynı. N gördüğümüz yere n artı 1 yazacağız. O zaman diyoruz ki an artı 1 şeklindeki bir ifadeyi yazarsam şuradaki n gördüğüm her ifadenin yerine n artı 1 ifadesini yazıyoruz. O zaman 2 çarpı n artı 1 artı 3 şeklinde bir ifade oluşuyor. Aşağıya geldiğimizde n artı 1 artı 5 şeklinde bir ifade oluşuyor. Bunu düzenlersem burası 2n yapar. 2 ile 1'i çarparsam 2, 3 ile toplarsam burası artı 5 bölü n artı 6 şeklinde bir ifade gelir. O zaman ikinci öncülümüzün de ne olduğunu görüyoruz? Doğru olduğunu görüyoruz. Üçüncü öncülümüze geçtiğimiz zaman buradan A5 ifadesini soruyor. A5 dediğimiz ifadeye geldiğimiz zaman yerine yazıyoruz sadece. 2 çarpı 5 artı 3 şeklinde bir ifade gelir. O zaman 5 artı 5 olur. Şurayı düzenlersek 13 bölü 10 ifadesi gelecek. Buradan da bu ifadenin de doğru olduğunu görüyoruz. O zaman hangileri doğrudur sorusunun cevabında 1, 2, 3 yani kısacası hepsini ne yapacağız? İşaretleyeceğiz. Evet gençler, rasyonel sayılarla ilgili sorulardan bir tanesi. Bu soruyu koyma amacımız rahat bir şekilde çözebilmeniz için kısa yolunu göstereceğiz. O ifadeden yapın. Şimdi 1 bölü 1 çarpı 2 artı 1 bölü 2 çarpı 3, 1 bölü 3 çarpı 4 şeklinde daha önce toplam sembolünde gelen kurallardan bir tanesinin sorusu. Şimdi A19'u soruyorsa o zaman ben A19'u bulmam için 1 bölü 1 çarpı 2, 1 bölü 2 çarpı 3 bu şekilde devam ediyorum. 1 bölü 3 çarpı 4 en sonunda en gördüğüm yere A19'u sorduğu için 19 yazarsam 1 bölü 19 çarpı 20 şeklinde geliyor. Şimdi bunu çözerken rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Kısa yol şu. Tekrar edenleri aşağıdan siliyorsunuz. Sadece şu ifadeyle buradan bu ifade kalıyor. O zaman paydaları biz çarptığımız için bu ifadeyi çarpıyoruz. 20 ile 1'i çarparsak burası 20 yapıyor. Daha sonra kaç tane 1 olduğunu bulmak için de 1'den kaça kadar gelmiş? 19'a kadar. 1'den 19'a kadar olan sayıların toplamı da 19 olacağı için 19 tane 1'in toplamı cevabımız kime eşit olacak? 19 bölü 20. Bu şekilde basit bir çözüm yapabilirsiniz. Evet, diğer sorumuza geldiğimiz zaman yine kitaplarda çok karşılaşacağınız soru tiplerinden biri dizisinin sıfır olan teriminden sonraki ilk terimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. O zaman diyoruz ki bu ifadeyi hemen neye eşitliyoruz? Sıfıra. Sıfıra eşitlersem n-5 dediğim ifade 0. N5 yani A5 dediğim ifade aslında kime eşit oluyormuş buradan? Sıfıra. Bize neyi soruyor? Bir sonraki terim, o zaman ilk terim dediğimiz A6'yı soruyor. A6'yı yerine yazarsam yukarıda 6 eksi 5, 6 artı 3 şeklinde bir ifade gelecek. Burası da 1 bölü 9'a eşit olacak. Şu C şıkkını işaretleyip geçebiliriz. Şimdi dizilerde önemli olan noktalardan bir tanesi not olarak ben yazdım buraya. Bunlarla ilgili sorularını göreceğiz. Bir AN dizisinin kaç terimi pozitiftir sorusunun cevabını bulmak için AN dediğimiz ifadeye sıfırdan büyük olmak zorunda. Kaç terimidir negatif sorusunu bulmak için AN dediğimiz ifade sıfırdan küçük olmak zorunda. Kaç terimi pozitif değildir? Şuna dikkat edin. Pozitif değildir'i sorduğu zaman sıfır da pozitif bir sayı olmadığı için AN küçük eşit sıfır olmak zorunda. Burada dikkat etmeniz gereken küçük eşit ifadesi geliyor. Kaç terimi negatif değildir sorusunun cevabı için AN dediğimiz ifade bu sefer negatif olmadığı için 0, AN büyük eşit 0 şeklinde yazıyoruz. Biz bunları soru içlerinde kullanıyoruz. Tabi soruyu çözerken daha önce gördüğümüz eşitsizlik konusunda da yardım alarak soruları çözüyoruz. Şimdi soru çeşitlerine bakarsak, genellikle tüm soru çeşitlerini verdim burada. Tamamını göreceksiniz neredeyse. Bir AN dizisini vermiş, 7n artı 12 bölü n dizisinin kaç terimi tam sayıdır şeklindeki bir soruda. Bunu temel kavramlardan parçalama şeklinde yapabiliyoruz. 7n bölü n artı 12 bölü n şeklindeki bir ifadeyi kullanıyoruz burada. 7 artı 12 bölü n şeklinde geliyor. O zaman diyoruz ki n dediğimiz ifade buradan 1.
12'nin bölenleri olmak zorunda. Şunu bir tekrar hatırlatalım. Tam sayı istediği için 12'nin bölenlerini vereceğiz. O zaman 1, buradan 2, 12'yi bölen 3, 4, 6 ve 12 olarak belirliyoruz. O zaman saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane neyi varmış? Tam sayı olarak terimi varmış. Dikkat edin, tekrar söylüyorum. Dizi dediğimiz ifade, şu n dediğimiz ifade her zaman nereden başlamak zorunda? Birden başlamak zorunda. Bir sonraki soru çeşidi, bunun biraz daha zorlanmış hali. Bunu polinom bölmesi olarak yaptığımız soru çeşitlerinden bir tanesi. 6n artı 10 bölü n artı 1 şeklinde burayı ayarlıyoruz. O zaman diyoruz ki, şunu daha hatırlatalım tekrardan. Şurada 6 yazdığı için bu ifadeyi neyle çarpıyoruz hemen? 6 ile. 6 ile n'i çarparsam 6n, 6 ile 1'i çarparsam burası artı 6 şeklinde gelecek. Bunu çıkartıyoruz. O zaman çıkartma olduğunu unutmayın. Şu ifadeler gider. 10'dan 6 çıktı. Burası ne kaldı? 4 kaldı. Şu kısım bizim için tam kısım demek. Şunu bir tekrardan yazalım. Bu kısım bizim için pay demek. Şurası da bizim için payda kısmı demek. O zaman düzenlersek bunu 6 tam burası artı 4 bölü n artı 1 oluyor. Şimdi dikkat etmeniz gereken husus şurası bunun için. 6 dediğimiz zaman zaten bir tam sayı. Bizim için orası önemli değil. Bizim için şu ifadenin tam sayı olması gerekiyor. O zaman tam sayı olması için de 4'ün bölenleri olması lazım. Buraya 1, 2 ve ne olarak verebilirim? 4. Ama şu kutuya ben 1, 2, 4 verdim. O zaman n değerlerini bulmak için n artı 1'i ben 1'e eşitlersem n buradan 0 olur. Bunu alamayacağımı görüyorum. Çünkü n dediğim sayı nereden başlamak zorundaydı? 1'den başlamak zorundaydı. N artı 1 o zaman buradan 2. N buradan 1'e eşit olacak. Buradan n artı 1 dediğim buradan 4. N de buradan kime eşit olacak? 3'e. Kısacası n 1 ve 3 için iki tane tam sayı değeri için bu ifadenin nesi varmış? Terimi varmış. İki tane terimimiz var. Onları da bulabiliriz yerine toplamlarını yazarak. Aşağıdaki soru çeşidine geldiğimiz zaman yine aynı soru tipi ama biraz daha zorlaştırılmış hali. Bu sefer kareli ifadesiyle verilmiş sorulardan bir tanesi. Yine aynı şekilde n kare artı 4n artı 15 bölü n artı 1 dizisinin kaç teriminin tam sayı olduğunu söylüyorsa n kare artı 4n artı 15'i neye bölüyorum? N artı 1'e bölüyorum. O zaman burada n kare yazdığı için burayı n ile çarpıyorum. N kare artı n şeklinde bir ifade gelmiş oluyor. Çıkarmasını yaptığımız zaman 4n'den n'i çıkartırsak burası 3n artı 15 şeklinde bir ifade geliyor. Şimdi az önce söylediğimiz gibi n'in önünde 3 yazdığı için burayı 3 ile çarpıyorum. O zaman burası 3n artı 3 şeklinde geliyor. Çıkartırsam şunları burası 12 oluyor. Düzenlediğimiz zaman N artı 3 tam şeklinde bir ifade gelecek. Artı 12 bölü n artı 1. Kaç teriminin tam sayı olduğunu soruyordu. O zaman yine şu kutu dediğimiz n artı 1 dediğimiz değere 12'nin bölenlerini yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 6 ve 12. Ha, isteyen arkadaşlar direkt n yerine cevaplarını yazabilir. Ama hata yapmamak için 12'nin hemen bölenlerini yazdıktan sonra olay basit oluyor. Zaten n artı 1 1'e eşit olduğu zaman n buradan 0 olmak zorunda. O zaman bir tek kimi alamıyor? 1'i alamıyor. Geriye kalan değerlerin hepsini alıyor. O zaman 5 tane olarak veriyoruz. Evet, şu aşağıdaki soruyu da çözelim. Sonra diğer ders öbür sorularımıza devam edelim. Şimdi 20 faktöriyel bölü 3n olan dizinin kaç terimi tam sayıdır diyorsa, faktöriyelle bir ifade veriliyorsa daha önce biz bunu gördük. Bu ne demekti? Terimin tam sayı olması için 20 faktöriyelin içerisindeki 3'leri kaç tane olduğunu soruyor. O zaman diyoruz ki 20'yi neye bölüyoruz? Buradan hemen 3'e bölüyoruz. 3'e bölersek 6 kere 3 18. Dikkat edin, faktöriyel bölmesini yapıyoruz. O zaman 3'e bölüyoruz 2. 20 faktöriyelin içerisinde o zaman 6 artı 2'den 8 tane ne varmış burada? 3 varmış. O zaman kaç terimi tam sayı olabilirmiş? 8 tane terimi tam sayı olabilirmiş. Evet sevgili öğrenciler, gelecek dersimizde devam edeceğiz bu konuya. Altıneller TV YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız.